Evet arkadaşlar, Fanatik Aile kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün Konyaspor Fenerbahçe maç tepki videosunda kızımla beraber tekrardan sizlerle beraberiz. Ee, keyifli maç olacağını tahmin ediyorum, öngörüyorum ben. İnşallah da öyle olur. Ee, bugün Fenerbahçe burada puan bırakıp çift hanelere e, çıkacağını düşünüyorum artık şeyin, e, puan farkının. Konyaspor geçen hafta yenildi. Bilmiyorum, bu hafta da bayağı hazırlık yapmışlar bu maç için. Bakalım, benim e, iki iki veya üç iki bir şekilde Fener alır diye tahmin ediyorum. iki iki beraberlik veya üç iki Fener alır diye tahmin ediyorum. Eylül, hadi bakalım.
Ben de çok böyle git gelli maç olmayacağını düşünüyorum.
Ben yine tam tersini düşünüyorum. Git gel maç olacak.
Ve ya bir bir ya da iki iki, yani beraberlikle biteceğini düşünüyorum.
Fener puan kaybedecek diyorsun yani.
Yani evet.
O zaman iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Ee, kanalımıza, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, iyi seyirler diliyoruz. İlk yarıya geçiyoruz.
<laughs>
İlk düdük sesi geliyor.
Haydi bakalım.
İlk yarı başlıyor.
Başarılar Konyaspor. Bu akşam Konyalıyız.
Bugün Konya'yı tutuyorum.
Evet, bugün Konya tutuyoruz.
Doğru.
Ne oldu ona lan daha ilk dakikadan?
Şimdi Szymanski, Fenerbahçe'nin ilk atak şansı.
Hakemin yanında bir aa, şu adama baksana, belini tutuyor ilk dakikadan.
Livakovic.
Ne oldu ona?
Biraz Kramer'e doğru. Kramer. Konyaspor atakta şimdi de Kramer ceza alana döndü.
Lan!
Gol pozisyonu.
Gol be! Gol gol!
Dakika.
Konyaspor bir sıfır önde.
Daha otuz ikinci saniye.
Pedrinho.
Daha otuz ikinci saniye.
Tam bir fark yapıyor Fenerbahçe. Pedrinho attı.
Hadi hadi.
Daha otuz ikinci saniye.
İlk atak golle sonuçlandı Konyaspor'da.
Ahmet Çalık'ın şeyini açıyorlar.
Gol hem canlı yayın hem de aynı anda tartışmalı pozisyonların tekrarları eş zamanlı olarak sizlerle buluşacak.
Gel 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 gel. Aa gitti o, tamam. Tamam gitti o, gitti. Orta yapacak.
Fenerbahçe hata, orta geldi uzak noktaya. Bir kafa.
Eyvah!
İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Yakın mesafe.
İçeri giriyor
Eyvah!
Fenerbahçe beraberliğe çok
zannettim dedim ama.
Yüzde bir milyonluk gol.
yaklaştı Filip Kostic. Edin Dzeko içeriye döndü. Şimdi ortada bir boşluk var buraya doğru.
Bomboş lan!
Gol pozisyonu, pas biraz hızlı.
Ulan bomboş orada! Ha, kimse tutmuyor. Aa!
Yüksek tempoda başladı mücadele. Şimdi hakem avantaja bıraktı. Ali atak şansı. Biraz Kramer'in koşu yoluna doğru.
Aha! Aha!
Kramer gidiyor. Biraz Kramer. Ceza alanı içi sola çekti.
Çek lan!
Vurdu. Kaleci Livakovic.
Hadi be!
Livakovic sağına uzandı. Gole izin vermedi.
Aa, yüzde yüzlük gol pozisyonu kaçtı.
Duvar
Çok boşluk veriyor bunlar
Çok
pası Guilherme
be.
güzel.
bıraktı arkadaşını, orta geldi ceza alanına doğru.
Hadi be.
Çağlar dokunamadı ama hiçbir arkadaşı yok.
İşte arkada birisinin olması lazım.
Konya ile.
Tabii yok bir şey. Yok bir şey.
Maçın ilk sarı kartı.
Tabii be. Yok bir şey be. Sarı kartlık Yapıyorsun yok bir şey. Tabii be.
Tadic'in yanına gitti hakem.
Tadiç.
Sarı kart.
Tadi.
Pozisyon aldı. İkili mücadele. Guilherme dengesini kaybetti ama ayağa kalktı.
Oo, ya faul
Oha!
Bir ortaladı ceza alanına doğru
var.
Aa!
hakem.
Faul var.
Oyunu durduruyor. Direnç Torusu.
Sarı kart.
Daha öncesinde faulü verdi.
Bir tane.
Baksana be nasıl giriyor ha.
Faul böyle spiker'i defansa.
Bak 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 şimdi bak.
E direkt ayağa girmiş zaten. Topla hiçbir alakası
Bak bak soraya bak soraya bak bak. Hiç topla alakası yok bak. Eline bak eline. Yapacağız tamam mı?
Savunmadan giden isimler var. Orta geliyor ceza alanına doğru. Bir kafa dışarıya.
Hadi be.
Hadi be.
Uğurcan Çağlar'la yan yana.
Sarı lacivertler değil, maviler.
Orta geldi kale alanda bir kafa ve gol!
Hadi be.
Hadi be.
Top ağlara gitti.
Ay Allah'ım ya.
Top ağlara gitti. Mert Müldür bir bir. Sevinme sırası Fenerbahçe'de.
Hadi sevinin bakalım hadi.
Son gün değil mi?
Yerden içeriye doğru döndü. Dzeko aradan pası ceza alanı.
Offside offside.
Tadic çizgiye indi. Ortaya dönemedi.
Orada offside vardı zaten.
Szymański pas bekliyordu. Müdahale var son anda.
Jack offside'daydı. Hamle yapmadı. Sonra adamdan döndü gitti. Topu aldı adamdan.
Bir yan top şansı daha Fenerbahçe için.
Şurada değil. Bundan bunun bir öncesi.
Sağ orta içeriye doğru. Biraz Kramer'de kaldı. Çabuk çıkma arayışında yine ev sahibi ekip topuk pası ortaya doğru.
Oy!
İkili mücadelede izin vermiyor son anda.
Hadi be.
Hocam!
Fred izin vermedi.
Vur lan.
Hoca adam düştü.
Atak devam ediyor.
Hadi be.
Konyaspor adına. Guilherme'den sola Yusuf'a.
Yap orta, güzel güzel güzel.
Yusuf Erdoğan sağına çekti. İkili mücadele tekrar gitti.
Allah seni kahretsin be.
Tekrar aldı topu Yusuf.
Gel orta.
Çek.
Oo!
Tehlike devam ediyor. Şut pozisyonu. Yusuf vurdu.
Hadi be.
Livakovic iki hamlede.
Hadi be. Ya Yusuf yapma be.
Konyasporlu oyuncunun savunma arkasına bir koşu var oraya doğru.
Baba ilk golü o mu attı?
Şimdi tehlike büyüyebilir. Ceza alanı üzeri açılar aldı. Şut şansı En-Nesyri. Sıyrılamadı rakibinden.
Yok, on. Ama tutmuş güzel.
Adam kendisinden çıkıyor. Köşe vuruşu bekliyor ben sana.
Sebastian Szymański. Köşe vuruşunu kullanma hazırlığında. Altı Fenerbahçe'nin ceza alanı içinde.
Baba adamı ittiriyorlar.
Şimdi bu da gol olur.
Baba.
Hayır.
Szymański havalandırdı. Kaleci çıktı, bir kafa gol!
Tabii be.
Çağlar attı. Çağlar Söyüncü.
Kimden çıktı top? Kimden çıktı top?
Fenerbahçe bir sıfırdan döndü.
Top kimden çıkıyor? Kimden?
yirmi beşinci dakika.
Fener'den çıkıyor. Korner kazanıyorlar. Gol atıyorlar.
İki savunma oyuncusu Fenerbahçe'de sahnede.
Al buyur.
Önce Mert, şimdi Çağlar. Melih'ten orta geldi uzak bölgeye doğru, yetişemedi Luka Prip.
Çok güzel. Ah be, ayağını koysa alır o topu.
Biraz hızlı bir topu Prip için. Pres devam ediyor. Çizgi üzerinde Szymański baskıyla topu aldı.
Buna Biontek'e de iyi dedik ha.
Ortaladı. Gol pozisyonu kalecinin üzerine. Kalecinin üzerine.
Buna da iyi dedik ha.
Edin Dzeko.
Biontek'e de iyi dedik.
Slavik kurt. Ardından bunu Konya'da başardı.
Kimse tutmuyor ama tutun şunu be.
Fenerbahçe prese geliyor bu kez.
Hacı gibi gidiyor.
Şimdi pas. İkili mücadele. Şut, kaleci dönen top. İkinci hamle kale alanı.
Abi tutun şunları be.
Slavik gole izin vermedi. Bu arada bir kart daha çıkıyor. Maçtaki ikinci sarı kart.
Oha be.
Biraz önce Filip Kostic ve Oğulcan bu ikili mücadelenin içindeydi.
Az öncekine sarı kart veriyor, buna hiçbir şey vermiyor. Adamın topla alakası yok bak.
Şimdi Fenerbahçe'nin hata. Uzun bir top savunma arkasına doğru yine. En-Nesyri koşuyor. Guilherme peşinde. En-Nesyri. Döndü geriye Oğuz'a. Oğuz ceza alanında. İkili mücadelede Oğuz sıyrılma arayışı. Mücadelesi sürüyor. Uzaklaştırdı Melih. Şimdi de.
Ee, el var burada.
Savunma arkasına doğru bir koşu var ama çok kritik bir hamle.
Ya orada kornere çıkan topu adamlar görmüyor.
Djiku'da.
Avuta çıkan topu adama korner veren bir hakeme onu görebilir mi hakem?
Luka Prip önünde bulsaydı tehlike çok büyüyecekti. Devam ediyor Fenerbahçe.
Nereye attın bu oğlum be? Ya bunlar ne gerizekalı gerizekalı oynuyor be.
En-Nesyri aradan döndü Dzeko'ya. Dzeko sıyrılamadı. En-Nesyri devam ettiremiyor hata. Kritik bir hamle geldi Uğurcan'dan.
Bunlar nasıl pas yapıyorlar bu oğlum?
Sağ kanattan atak sürüyor. Orta hazırlığı. Savunmaya çarpan top şık aldı Slovic. Alandırdı sol kanada doğru
Güzel
Offside var.
Yusuf'un olduğu yere. Yusuf kontrol. Orta geldi ceza alanına doğru Kramer. Dokunamıyor.
Ya arkaya içeri girsene işte.
Soğukkanlı Djiku kalecisine döndü Livakovic.
Ki bir kişi var ortada be. Bir kişi, bir kişi orta yapılır mı ya?
O on bir numara içeri girmesi lazım.
Solunda Edin Dzeko.
Vallahi hiçbir şey, hiç top atamıyor aslında Fener var ya.
En-Nesyri hareketlendi. Dzeko içeriye doğru yöneldi. Ortaya döndü. Tehlike büyüyor. Aradan pas içeriye doğru. Gelmedi Dzeko'ya ve En-Nesyri'ye. Ayağından açtı topu.
Baba, diğerleri hiç oynamıyor.
Mert Müldür orta alanda top kaybı Fenerbahçe'de.
Bir tek siyah kara adam oynuyor.
Savunma arkasına bir koşu var oraya doğru. Şimdi Blazer şut pozisyonu vurdu. Savunmadan sekti Livakovic.
Allah seni kahretsin be. Ulan bomboş pozisyon be.
Ya bu nasıl bir top ya?
Vallahi bunlar nasıl topçu be.
Edin Dzeko yaşıyor top. Tekrar Kostic poz, bozdu rakibinin pozisyonunu.
Ya Allah kahretmesin be.
Szymański ceza alanında. Szymański düştü kalktı. Pozisyonunu kaybetti.
Ne oldu, penaltı vermediler?
Kozuer. Burada
Penaltı be. Zorla küfür ettiriyorsun kendine be.
Oğulcan.
Kontra atağa gitti, ne yaptı bu? Allah seni kahretsin be.
Geri dönüyor, yerde buluyor kendini. Yükseldi, dokunamadı. Top tehlike bölgesinde.
Geç oraya, geç oraya.
Yusuf, Guilherme.
Güzel bir orta, bir tane daha.
Guilherme'den orta, ceza alanı bir kafa gol.
Gol be!
Ve iki iki.
Gol işte be!
Son dakika.
Dördüncü dakika
Gol be!
Son dakika.
iki.
Gol! Çak! <laughs> Hele şükür be! Hiç olmayacak pozisyon gol oldu ya.
Yakın mesafeden kafayı vurdu, attı golü.
Vallahi.
Biraz Kramer.
Hiç olmayacak pozisyon gol oldu Eylül.
Bir gol bir.
Bir saattir olması
Savunma arkasında bir koşu var şimdi.
Hadi be!
Pedrinho önü kapandı, geriye döndü
Hadi!
Güzel.
Luka Prip. Baktı içeriye, orta hazırlığı gönderdi, kafayla dokunuş savunmada.
Hemen güzel bir orta. Gel.
Djiku karşıladı.
Ya nereye vurdum oğlum be? Nereye vurdum be?
Fenerbahçe döndü arkadaşına. Şimdi tehlike büyüyor Szymański.
Offside yok mu ya?
Ceza alanında ortaya gol pozisyonu.
Ay, offside!
Şut dışarıya.
Hadi be.
Yakın mesafe. Yakın mesafe.
Allah'tan ayaksız.
En-Nesyri
Allah seni kahretsin.
Allah'tan ayaksız.
Vallahi.
Ayakta.
yeniden öne geçmek adına büyük şans yakaladı.
Yoksa yani eyvah.
Çok net.
En-Nesyri.
Oo,
Çok az farkla kaçtı ama.
Fenerbahçe'nin bu maç öncesinde Süper Lig'de attığı son beş golünün altı.
Dedim direğe vurup içeri giriyor da.
Yusuf Erdoğan.
Otur oğlum.
He, geç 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 geç. He.
Pedrinho topuk pası Yusuf'a ceza alanında.
Çek çek çek.
Buraya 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 buraya.
Yusuf ortaya dönmek istiyor.
Hadi be, başla atacaksın Yusuf.
Kaleye mücadele. Atak devam ediyor.
Çek oradan.
Emmanuel Boateng. Sağ kanada.
O nasıl bir şey?
Ulan Yusuf be, ulan Yusuf be.
Olcan. Havalandırdı içeriye doğru. Karşılayan isim Çağlar oldu.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Çok keyifli bir e, maç seyrettik.
Mücadelesiyle heyecan seviyesi
Aynen benim dediğim gibi git geldi bir maç oldu.
kazandı.
Eylül'e kadar git geldi bir maç beklemiyor olsa da git geldi bir maç oldu.
Saniyede gol
Daha otuz ikinci saniyede Konya öne geçti.
Konyaspor öne geçti ama Mert
Fenerbahçe'nin attığı ikinci gol öncesi top neydi o oyuncunun ismi?
bir sıfırdan
El Nesri'den çıkıyor değil mi?
Evet.
El Nesri'den çıkıyor. Adam korner veriyor. Da, zaten dedim Eylül'e. Ha dedim bu da gol olur. Şimdi o da gol oldu zaten.
O da öyle oldu.
seyirciler.
iki iki arkadaşlar, ikinci yarı görüşmek üzere. Evet, ikinci yarıya giriyoruz. Oyuncular da sahaya çıktı. Hiç lafı uzatmadan iyi seyirler diliyoruz. İkinci yarıya geçiyoruz.
Ve ilk düdük sesi geldi hakemden.
Haydi bakalım.
İkinci yarı başladı. Dışında kaybetmedi topu. Filip Kostic orta hazırlığı yapıyor ortayı. Korner.
Nasıl bir orta be?
Korner.
Birlikte orta geldi. Bir kafa direkt dibinden dışarıya.
Aa!
Yakın mesafeden Djiku da dokunamadı. Mert yükseldi.
Gene gol oluyor Eylül. Gene
Yaptı değil.
Fred savunma arkasına doğru şimdi.
gol.
Ceza alanı En-Nesyri. En-Nesyri ortaya Dzeko. Dzeko rakibini geçemedi.
Eyvah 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 eyvah.
Aa, sarı kart.
<laughs>
İkinci hamle.
Ya abla bizim kaydı, bizim
Adamın
Sakatlık yaşayan bir
adam.
ayağına çok pis vurdu ama toptan sonra vurdu.
Konyaspor oyuncu var şu anda.
Ona sarı kart vermezler.
Orta geliyor ceza alanına.
Hoca durdur adamın ayağını biçti be.
Dzeko ikinci hamle.
Hoca, hoca iki tane
Hakem şimdi durdurdu oyunu.
Orada ne
adamı düşürdü.
Sağlık ekibini
oldu lan?
Yani
döndü. İşte yaşananlar.
Oo, kırmızı bu.
ama ben
Topa vurmamış.
Dzeko ve Uğurcan
Top topa hiç değmiyor. Direkt kırmızı.
evet evet.
pozisyonun içinde.
Ben ben ilk başta ilk başta topu topu
Bak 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 bak. Bu VAR'dan gelir direkt kırmızı bu kart. Direkt kırmızı direkt.
Değişik açılardan pozisyon görüntüde.
Bak VAR'dan gelme. Direkt kırmızı direkt. Direkt kırmızı. Direkt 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 direkt. Hiç. VAR direkt çağıracak bunu.
Dzeko ile Uğurcan arasındaki pozisyon değişik açılardan görüntüye geldi.
VAR çağıracak direkt onu. VAR VAR.
Edebilecek oyuna.
Aa! VAR'a gitmedi.
Daha yakın topa Melih. Slovic.
Nasıl top oldu?
Slovic'ten riskli bir pas şimdi de.
Allah!
Gol.
Dušan Tadic sağına çekti karşı karşıya.
Allah belanızı ya. Ya Allah sizi kahretsin ya.
Tadic açıdan aldı. Topun dibine girdi, gol. Dušan Tadic attı. Fenerbahçe üç iki önde. Çok soğukkanlı. Dušan Tadic.
Daha güzel mi öğrendi?
altmış birinci dakika.
Allah seni kahretsin be.
Ulan Icardi.
Hata pahalıya mal oluyor Konyaspor'da.
Çek.
Yani en hakem hakem onları kolluyor baksana.
Sağdan destek var şimdi. Fenerbahçe yine etkili gelişiyor.
Kolluyor ama bu maç berabere bitecek.
Atamadı.
Allah'ın adaleti şaşmaz.
Oğuz aldı. Oğuz kaleye baktı. Oğuz! Oğuz'dan müthiş bir şut, az farklı dışarıda.
Kale, kaleci kolluyor Fener'i.
Kulübesinde de hareketlilik var. Sarı kart çıktı bu arada.
Hayret lan bu kaç tane kırmızı kart göreceğine bu sarı kart daha yeni görüyor ya.
Filip Kostic'e. Orta hazırlığı sağına çekti.
Ya.
Topuk pası Guilherme. Orta ceza alanı.
Hadi be.
Oha!
Mücadelesi.
Hoca!
Kahretsin.
Penaltı!
Konyaspor oyuncu yerde, atak devam ediyor bu arada.
Ne oldu? Ya.
Penaltı, penaltı!
Bir orta daha geldi ceza alanına. Oyun sürüyor.
Penaltı var orada be! O adamın vallahi arkadan çekti, böyle yaptı adam arkadan.
Sakatlığı sürüyor Konyaspor oyuncunun. Ayağa kalkamadı. Edin Dzeko.
Bak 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 bak. Bak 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 gördün mü?
Anında yeniden yükseldi. Pozisyon etrafında bir fırsat olabilirdi ama En-Nesyri.
Penaltı, penaltı. Penaltı, penaltı.
Sıyrılamadı En-Nesyri. Çıkıyor oyundan.
Gitmedi ki vara.
Ronijevic onun yerine sahada.
Vallahi vara gitmedi.
Uzak bölgeden karşı tribünler önünden çıktı. Oğulcan Ülgün ve
Vallahi vara gitmedi gene.
Ya zaten VAR'da büyük ekran yok mu?
Luka Prim.
VAR'ın bunu çağırması lazım.
Oyundan alınan diğer oyuncu. Tüm hatlarıyla savunmada Konyaspor. Hakem işaretini verdi. yetmiş birinci dakikadayız. Yerden içeriye doğru gelişine vuramadı En-Nesyri. Bir serbest vuruş organizasyonuydu, En-Nesyri başaramadı. Şimdi ani atak şansı arıyor.
Organizasyon mu?
Konyaspor'un atağı devam ediyor. Bir orta daha içeriye.
Geldi.
Gol pozisyonu.
Geldi. Geldi.
Şut. Kramer ikinci hamle. Bir vuruş daha direkten.
Hadi
Hadi be!
İnanılmaz, inanılmaz bir
be!
Kahretmesin.
pozisyon kaçtı.
Hadi be!
Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada.
Direkten döndü.
Offside. Candaş Elbil offside'ı işaret ediyor.
Allah. Çıkar.
Nerede offside ki? Burada yok.
Beraberliğe çok yaklaşan Tümosan Konyaspor'un.
İkincide, şey en sonuncuda, üçüncüde.
Burada da yok. Ha burada offside'miş.
Biraz Osayi Samuel'le mücadelesi devam ediyor. Sağ kanada doğru havalandırdı.
Ne pas attı lan?
Çok güzel vurdu.
Tunağan aldı topu.
Geldi hadi.
Orta hazırlığı. Tunağan sağına çekti. Soluna çekti. Şimdi ortaladı. Ceza alanı Kramer.
Hadi be.
Kale alanında çıktı aldı Livakovic. Arkadaşı ceza alanında orta geliyor. Savunmadan sekti. Kafayla müdahale. İkinci hamle. Pedrinho tekrar. Pedrinho içeriye doğru. Gol pozisyonu. Tehlike sürüyor.
Korner!
Ceza alanı. Melih vurdu, dışarı attı.
Korner.
Melih Bostan dışarı attı. Üstten out. doksanıncı dakikaya girdiğimiz anda.
O topu nasıl vuramıyorsun ya?
Beraberliğe çok yaklaştı Tümosan Konyaspor. Fred uzaklaştıramadı. Melih böyle vurdu üstten out.
Burun kalksa gol ha. Bak burun kalksa gol, burun kalksa.
Taç atışı ev sahibi ekibin diyor hakem.
Şurada.
Kimse gelmiyor ki baksana.
Biraz Kramer top elinde.
Ya
Hiç kimse gelmiyor.
Guilherme koştu o bölgeye.
orta bomboş, hakemin olduğu yere geçsenize biriniz.
doksan artı iki. Guilherme. Guilherme çeviriyor yerden içeriye doğru. Cezayir üzeri.
Ay salak ya.
Djiku istediği gibi uzaklaştıramadı. Ve korner.
Yürü lan kaleci maleci.
Sonra.
Yürü kaleci maleci hadi.
Tümosan Konyaspor iki, Fenerbahçe üç, doksan dakikanın sonucu.
Fenerbahçe kazanmadı, hakem kazandı.
Hakem kazandı hakem. Bir tane net verilmeyen penaltısı, iki tane de kırmızı kart. Hakem kazandı. Söylenecek bir şey yok. Hakemler ittiriyor işte Fener'i, görüyoruz. Eylül.
Ya valla baba burada futbol izlemedik, öncelikle onu söyleyeyim. Türk futbolunun rezilliğini, Türk futbolunun hakemlerinin rezilliğini izledik. VAR'daki hakemler de aynı şekilde.
Evet, çok kötüydüler.
Çok kötü bir maç geçti.
Ya bir de ben anlamıyorum.
Yani
Ben anlamıyorum şimdi, dile de getireyim. Bu Fenerliler sürekli hakemlerle ittiriliyor. Sürekli mağdur edebiyatı bunlar yapıyor. Ben anlamadım bu işten hiçbir şey ya.
ya valla ben de artık çözemiyorum ne yapmaya çalıştıklarını. Güzel futbol da yoktu bu arada Fener'de.
Ne futbolu be ya? Bu futbolla alakası yok zaten.
Konyaspor daha güzel oynadı. Bence bu maçı Konyaspor kazanması lazım.
Ya bak ben zaten Galatasaray zaten şampiyon olur. Bu Galatasaray zaten bu, bu futbolla yanına bile yaklaşamazlar.
Evet.
Onlar da biliyorlar da ya Fener, yani Fener bir şekilde ittiriyorlar. Yani kopmasın maç diye ittiriyorlar.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.